Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda Scary Teacher'ı havai fişeklerle gökyüzüne uçurmuştuk. Tıklayalım Career moda. Arkadaşlar, şimdi bir önceki videoda Winter Special 2023'teydik. Ama ben Christmas Special 2022 demiştim. O yüzden özür dilerim. Onu yanlış söyledim. Şimdi hala Winter Special 2023'teyiz. Şimdi geçen bir Flick to Fireworks'u yaptık. Şimdi Story of Snowblower'da kaldık. Tıklayalım. Burada diyor ki Mrs. T buries the kids under the snow with her snowblower. Let's play with her snowblower to take revenge. Yani arkadaşlar, burada ne diyor? Diyor ki Mrs. T kar püskürtme makinesiyle çocukları karın altına gömüyor. İntikam almak için kar püskürtme makinesiyle oynayalım. Tıklayalım. Şimdi orada ne oluyor? Nick yok. Tani ve bir arkadaşı orada kartopuyla oynuyor.
I won't let these kids play with snow today.
O arkadaşını tanımıyorum. O kar püskürtme makinesi dozer kadar büyükmüş. Niye kartopu atıyorsunuz? İyice sinirlendirdiniz bak. Aynı size de sizin başınıza da gelir.
Now you know how to play.
Sanırım diyor ki bir daha hiç kartla oynayamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, kar püskürtme makinesiyle oynayacaksak şimdi bu kar püskürtme makinesinin kapısını açacağız ama sanırım kapısı kilitli. Şimdi arkadaşlar, sanırım ipucu arayacağız ve onu açmanın bir yolunu bulacağız. Sanırım şey yapacağız. Onun anahtarını bulacağız. O. Bedroom'dan çıktı. Lavabodan çıktı. İki tane lavabo var. Orada değil. Orada. Şimdi ona görünmeden gitmemiz lazım. Şimdi ipucu arayacağız. İpucu arayacağız. Bakalım burada bir şey var mı? Yok, böyle bir işimiz olmaz. Torture room'a girelim. Aha arkadaşlar. Bu sandalye bu oyunda yeni. İlk defa görüyorum bu sandalyeyi. Sandalyeyi alalım o zaman. Tamam. Şimdi ipucu arıyoruz. Ha? O dolabın üstünde ne var? Sanırım o kar püskürtme makinesinin anahtarı. Alalım mı? Ha, tamam. Kar püskürtme makinesinin anahtarı sanırım bu. Aldık. Şimdi arkadaşlar, ilk gitmeden önce bir şeyde bakalım mı? Basement'a bakalım yani. Nedir buranın da?
Neyse, adını unuttum. Bodrum katı, evet. Buradan iki tane süpürge vardı. Bir tanesini aldık. Eğer yanlış süpürgeyi aldıysak şu kapıyı kapatalım. Ha? Arkadaşlar. Aa. Onu oraya koyabiliyormuşuz. Demek oraya koymamız gerekiyormuş. Yanlış süpürgeyi koymuşsak da bir sıkıntı yok. Tekrar değiştiririz. Ha, evet. Bu kar püskürtme makinesinin anahtarı. Evet. Şimdi demir kapıyı kapattık. Bakalım şimdi ne olacak? Aa, çocuklar kar püskürtme makinesini çalmış. Zil çaldı.
Who dares disturb me at this time?
Oh. Ha, kar içinde kara gömdük gömdük. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoma like kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.